Mehmet Komiser Ali Galip'in adamının yanına gider. Fakat Ali Galip'in adamı hiçbir şey söylemeden beynine sıkar. Farah ise Kerim Şah'ı almak için Ali Galip'in evine gider ve hayalinde Ali Galip'i öldürmek vardır. Fakat öldürmez. Hiçbir şey söylemez. Çünkü Mehmet Komiser'e söz vermiştir. Birlikte hareket edeceklerdir. Kerim Şah'ın bir kardeşi olduğunu öğrenen Farah, Tahir ile planlar kurarak dönörü bulmaya çalışacaklardır. Tahir ise beraber Farah'la birlikte uzaklaşıp gitmek ister. Fakat alacağı intikamlar olduğu için hiçbir yere gidemez.